5 saatlik yürüyüşün ardından herkes acıkmaya başladı. Ama kahvaltı molası için önce dizlerine kadar yükselen kara, bata çıka dik yamacı aşmaları gerek.
Saatimiz 9.45'i gösteriyor. Hemen zirvenin 200 metre altındayız. Güneşi gördük. Çok güzel bir hava var. Hemen bir kahvaltı molası verdik. Ekip enerjiyi toparladı. Ekip recovery yaptı. Şimdi toparlanma zamanı. 2 saat sonra Hasan Dağı'nın zirvesinde buluşacağız. Hasan Dağı'nın zirvesine dokunacağız. Tüm ekip burada. Tüm ekip motivasyonu süper. Birazdan zirvede görüşeceğiz. Hep beraber zirveye doğru adım adım yürüyeceğiz.